Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar da yatırım maliyetleri üzerinde konuşmak istiyorlar. Size ben kısaca hemen bu sistem dahilinde, bu buzağı üretme, damızlık ve öt üzerindeki sistem dahilinde çok basit anlatabileceğim işte yapı. Burada bir L sistemini kullanıyoruz. Bu L sisteminin içerisinde her tarafı traktörün girip çıkabileceği, temizliğini yapabileceği bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Ama hayvanların muhakkak gezinebileceği, yatabileceği böyle bir alan organize ediyoruz. Bu alanın etrafında şöyle bir yan tarafta yem yolunun olduğu yer var. Burada da buzağların işte beslendiği, yattığı, kalktığı bir tane doğumhanemiz var. Kışın bu kuzey cepheden gelen rüzgarları kestiğimiz için buradan çok anormal derecede herhangi bir sıkıntı olmuyor. Güney cephesi açık olduğu için güneş olduğu andan itibaren, hava iyi olduğu andan itibaren burası ısınmaya başlıyor. Bu gezinti alanı da hayvan için her zaman rahat oluyor. Hayvan toprakta yatmayı betonda yatmaktan tercih ediyor. Burada doğum yapıyorlar. Burada müdahale ediyoruz. Genelde müdahale etmeden doğum yaptırmaya çalışıyoruz. Bakın şunun ikisi de Mondofon melezi buzağlarımız. Buzağlarımızı da aynı şekilde serbest yemlemeyle besliyoruz. Hayvanın önüne saman ve yemi serbest bırakıyoruz. İşte bu gezinti alanı kendileri için gerçekten hoş oluyor. Hayvanın rahat edebileceği, yatıp kalkabileceği bir gezinti alanı. Bu gezinti alanının bir miktarında buzağlarımızı böyle besleyebileceğimiz bir alan oluşturduk. Burası şeylerden ayrı. Anne gelirse burada yapıyor. Şöyle bir doğumhanemiz var. Bir şey yaparsa, doğumu yaparsa yaklaşık buzağının birkaç gün rahatlaması, göbek kordonunun düşmesi, annesiyle işte iyi diyaloğunun kurulması için bunu alıyoruz. Oradan sonra dışarı alıyoruz. Ekstra süt olursa buzağlar emzirmeye çalışıyoruz. Bu L sisteminin yatırım maliyeti de çok yüksek değil. Burası yaklaşık elli metre boyunda yukarıdan aşağı giden sekiz metre olması lazım eninde. Biraz da da çıktığımız bir alan var. Sistemimiz bu. Ortalama bir tane orada otomatik suluğumuz var. Şamandıralı donmaz. Ve burada işte buzağı üretiyoruz. Burada biraz daha büyüyünce ikinci aşama karşıya geçiyorlar. Ondan bir sonraki aşama anneler ihtiyaç duyacaksa, besi alınacaksa besiler anneler ayrılıyor. Buzağlar orada kalıyor. Damızlığa, besiye gidiyor. Ondan sonra süreci de bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bakın bizim Angus anne şu anda Allah alem anneyle ilgileniyor. Arkasından da bakın bak bir tane yerli hayvanımız geliyor. Bu hayvan da gebe. Niye çektiğimizi veya tohum attığımızı hatırlayamıyorum.
Onu da yakında doğumunu bekliyoruz. Yani biz hep şunu söylüyoruz. Yerli hayvanlarımızda bu melezlemeleri, bu iyileşmeleri çok rahat yapabiliriz. Sizin yapacağınız bu iyileşmeler anında yüzde elli etki gösterecektir. Yani annenin genetik yapısından yüzde elli daha iyi hale gelecektir. Bu melezleme işte biraz önce bahsetmiş olduğum hibrit melezlemesi. Yani yüzde elli annenin genlerini anında iyileştireceksiniz. Enteresandır <laughs> bu sistemde. Bizim doğan buzağların ekseriyeti de neredeyse dişiye yakın oluyor. O da enteresan. Biz yani o da Allah'ın bize lütfu ikramı. Normalde bütün buzağların ortalama şeyleri yüzde elli yüzde elli bandında olur. Bizim işletmemizde neredeyse şey daha fazla oluyor. İşte şurada bizim buzağı şeyimiz. Burada da serbest yemleme ile ilgili gene göstereyim size. Serbest yemlemede yoncayı kullandığımızda küçük yaşta buzağlarda ishali tetikliyor yonca. Onları da alıştırma yaparken bu şekilde saman, şurada samanı koyuyoruz. Bu koyunların sistemine benzer bir sistem. Ee, onlardan esinlendik. Yani koyunun yemliğinden esinlendik ama biraz ölçülerini sığırına göre yaptık. Bu burada e, samanı bu şekilde veriyoruz. Samanı isterse diliyle altına şey yapıyor. Şurada da hayvanın yemini serbest veriyoruz. Burada da işte, işte bizim pazarlardan falan topladığımız buzağlar. Bakın burada serbest yemini istediği gibi yiyor. Şu buzağımızı yeni aldık bakın. iki bin beş yüz lira civarına aldık bu buzağımızı. Dişi güzel bir yavru. Daha henüz süt emmesini falan bilmiyor. Bu dışarıdan gelen hayvanlarımıza ilk önce intranazal aşı var. O aşıyı uyguluyoruz. Aşı programı ile ilgili olmazsa bunlarda nasıl uyguladığımızı, nasıl başladığımızı tek tek anlatayım. Çünkü buzağlarda en büyük üç tane problem var. Bir kripto, ikincisi kanlı ishal, üçüncüsü solunum yolu enfeksiyonu. Bu merhaleleri atlattıktan sonra buzağı çok hızlı gelişiyor. Yeter ki o dönemde hasta etmeyin. Bu buzağdan şu buzağı yeni aldık. Bu buzağı da Holstein bir buzağı. Sanki biraz Angus melezi gibi geliyor. Bir işletmeden aldım bugün. Onun da fiyatı iki bin yedi yüz yirmiye aldık arkadaşlar. Erkek buzağı. Bu da süt emiyor. Bugün işte başkalarının sütlerini emzirdik. Yavaş yavaş işte bu buzağlar da büyüyecek. Bu da bizim Şarole şey melezimiz, limuzin melezimiz. İyi bir erkek. Ee, yani bir buzağının kalitesi şu ayaklardaki bileklerinin kalınlığından, kuyruğunun kısalığından, işte genel hatlarından, işte iki bacak arasındaki arasındaki mesafenin uzun olmasından anlaşılır. Bu Holstein Simmental melezi. İçeride biraz önce çekim yaptık. Çok güzel oluyor. Beside, besi performansında gerçekten kaliteli buzağlar çıkıyor.
Evet, işte akşamüstünün serinliği var. Herkes yavaş yavaş yerlerine, yurtlarına, annelerine gidiyor. Ee, biraz önce size bahsetmiş olduğum L alanı biraz da buradan alayım. Şöyle bir bölümümüz var. Buzağların girip çıkmış olduğu bir alan var. Şurası doğumhanemiz. Burası da buzağların dinlendiği, kışın yağmurda, çamurda durduğu yer, doğum yaptığı yer. Şu alan annelerinden ayrılmış durumda. Doğum yapacak olan hayvanlarımızın hepsi burada. Bu L'nin sistemin etrafında da şöyle bir şey, şey var. Yani aşı yolumuz var. Burada müdahale etmemiz gerekiyorsa aşı yolumuz oraya çıkıyor.